Değerli Hür TV izleyicileri, bir programla beraber yine karşınızdayız. Bugünkü programımızda Müslümanın Müslümana karşı vazifelerinden aksırana yerhamukallah demek mevzusunu, yani teşmitül atisin, teşmitül atis mevzusunu işleyeceğiz. Bilindiği üzere, daha önceki programımızda da ifade ettiğimiz üzere Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslümanın Müslümana 5 tane vazifesi vardır. Selam vermek, davete icabet etmek, hastayı ziyaret etmek, cenazeye katılmak, bir de aksıran bir kimseye yerhamukallah demek. Bunlar Müslümanın Müslümana karşı vazifeleridir. Bugünkü programımızda aksıran kişiye yerhamukallah demek mevzusunu işleyeceğiz. Aksırmak, iradeye bağlı olmayan davranışlardan biri de aksırmaktır. Solunum yollarında oluşan bir sıkıntı bu yolla giderilmiş olur. Böyle bir durum yaşandığı zaman nasıl davranacağımızı Resulullah Efendimiz bize tarif etmiştir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sizden biri aksırdığı zaman Elhamdülillah, Allah'a hamdolsun desin. Onu duyan da Yerhamukallah, Allah sana merhamet etsin. O da Yehdine ve yehdikumullah, Allah bize ve size hidayet etsin desin buyurmuştur. Aksıran kişi bunu demekle kendisini bu sıkıntıdan kurtaran Allah'a hamd etmiş olur. Aksıran şahıs elhamdülillah dese onu duyanın ona yerhamukallah demesine taşmit adı verilir. Bir hadiste aksıran birinin elhamdülillah demediği takdirde teşmit vazifesinin yapılmaması gerektiği ifade edilmiş. Yani aksıran bir kişi eğer hamd etmezse, elhamdülillah demezse ona yerhamukallah demek gerekmez. Bu durum o hadiste ifade edilmiştir. Aksırma adabı var. Gerçekten basit bir adaptır ama önemlidir. Buna dikkat edilmediği zaman sıkıntılar yaşanıyor. Şöyle bir mecliste veya bazı kişilerle bir arada bulunduğumuzda bu iş vaki olduğunda orta yere aksırarak mikropların her yere sıçramasına yol açmak doğru değildir. Bu durumun orada bulunanları rahatsız edeceği kuvvetle muhtemeldir. Bunun için tedbir babında cebimizde yeteri kadar peçete ve mendil bulundurarak Aksırma anında sağa ve sola dönüp onunla ağzımızı kapatmamız doğru olacaktır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aksırdığında ağzını eline veya mendiliyle tuttuğu, mümkün mertebe sesini kıstığı ve ağzını yummaya çalıştığı rivayet edilmiştir. Riyazu Salihin'de geçen bir hadis. Demek ki aksırma meselesi gerçekten yani bunu yaşadığımız zaman ona usulüne uygun bir şekilde bu işi yapmamızda fayda var. Yoksa sıkıntı oluyor, mikropların yayılmasına sebep olmuş oluyor. Bir toplulukta oturmuşuz sohbet esnasında ya da birisiyle konuşuyoruz. Mesela aksırma meselesi oldu. Böyle bir sıkıntıya maruz kaldık. Hemen orta yerde hapşu diye hapşurup, aksırıp mikropların etrafa yayılmasına vesile, sebep olmak kötü bir şeydir gerçekten. Peki nasıl yapacağız? Bu işi nasıl yapacağız? Bu mümkünse mendilimiz mesela mendil taşımamız lazım cebimize. Mendil, bez veya da selpak mendili, havlu kağıt parçasını katlayarak böyle cebimizde bulundurmamıza fayda var. Ani bir aksırma durumu yaşandığı zaman hemen mendili çıkarıp sağ tarafa ya da sol tarafa dönüp o mendil içerisine hapşırmak gerekmektedir. Peki mendilimiz de yoksa nasıl yapacağız? O anda mendil bulamadık, cebimizde mendil yoktu, yapamadık ve orada aksırmak durumundayız. Bu defa elbisemizle ağzımızı kapatıp o şekilde aksırmak doğru olur. Sağ tarafa ya da sol tarafa dönüp kolumuzun mesela kolumuzu ağzımıza koyarak, kapatarak onun içinde de aksırabiliriz. Ya ama ortaya böyle aksırmak hoş bir şey değil. Gerçekten karşıdaki insanların canını sıkar. Geçen de ben bir yakın bir akrabam anlattı. Bu yüzden bir doktor vefat etmiş. Doktorun biri dahiliye mütehassısı hastasını muayene ediyor. Meğer hastası koronaymış. O muayene ederken aniden hasta doktorun yüzüne hapşurmuş. Yüzüne. Kuvvetlice hapşurmuş diyorlar. Bu sefer doktor da hasta olmuş. O kadar uğraşmışlar. Sonra maalesef bu koronadan vefat etmiş o doktor. Orta yaşlı bir doktormuş. Yani bu doğru bir şey değil yani şimdi.
Ki bizim medeni bir insan olduğumuzu gösterir. Yani bu görgü kurallarına uymak, bizim medeni bir insan olduğumuz bu şekilde görgü kurallarına riayet etmek suretiyle göstermiş oluruz. Yani bir insan iyi bir Müslüman olmakla beraber dini vecibelerini getiren bir Müslüman iyi bir Müslüman sayılır. Ama bu basit görgü kurallarını eğer yerine getirmezse bu defa eksik kalır. Bir Müslüman medeni olmalı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize her alanda kural koymuştur, görgü kuralı koymuştur. Eğer biz o görgü kurallarını öğrenip devreye koyarsa, devreye geçirirsek, hayatımıza aksettirirsek, yansıtırsak mükemmel bir Müslüman oluruz. Aynı zamanda bu görgü kurallarını yaşadığımız zaman, hayatımıza uyguladığımız zaman sevap kazanmış oluyoruz. Normalde bu davranışlarımız nedir? Mubahtır. Yani sevabı da yoktur, günahı da yoktur. Ama Peygamber Efendimizin sünnetine benzeterek bu davranışlarımızı ona uygun bir şekilde yaparak davranışlarımızı yaptığımız zaman bu defa sevap kazanmış oluruz. Bu da önemli bir noktadır. Bir de esneme adabı var. Esneme kişinin iradesine bağlı olmayan, vücudun biyolojik ihtiyacının gereği olan davranışlardandır. Esneme, kişinin iradesine bağlı olmayan, vücudun biyolojik ihtiyacının gereği olan davranışlardandır. Bu hal vücudun yorulduğunu ve dinlenmeye ihtiyaç hissettiğini gösteren bir sinyaldir. Bu davranışları insanları rahatsız eden, gelişigüzel bir şekilde değil, İslam adabına uygun bir şekilde yapmak gerekir. Bir mecliste vaki olan esneme, adaba uygun tedbir alınmazsa esneyen için farkında olmayarak nahoş bir görüntüye sebep olur. Şeytan girer buyurmuştur. Başka bir hadiste muhakkak ki Allah aksıranı sever, esneyeni sevmez. Esnemeye gelince özellikle ibadet esnasında bu hal şeytandandır. Sizden biri esnediği zaman mümkünse onu önlemeye çalışsın. Zira sizden biri esnediği zaman şeytan güler buyurmuştur. Yine başka bir hadiste biriniz esnediğinde ha ha diye ses çıkarmasın. Çünkü bu şeytandandır. Şeytan buna güler denilmiştir. Evet, kısaca demek ki esneme adabını usulüne uygun, sünnete uygun bir şekilde yapmamız lazım. Bazen bazı kişiler gerçekten bu adaba uygun hareket etmiyor. Orada oturanlar için nahoş bir görüntü oluşturuyor. Adam ağzını mağara gibi açıyor. Bütün 32 dişi birden görünüyor. Bu doğru bir şey değil.
Yani esnediği zaman ne olmazsa elimizi eğer namazın içindeyken sağ elimizin tersiyle ağzımızı kapatmamız lazım. Namaz dışında olduğumuz zaman sol elin tersiyle ağzımızı kapatmamız gerekiyor esneme sırasında. Sayın Hür TV izleyicileri, bir programın sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.